Hello, I surely am glad you could join us.
Merhaba, bize katılabilmenize çok memnun oldum.
Welcome to the Joy of Painting It All.
Çizmeyi Aşmak programına hoş geldiniz.
I'm your host, Bob iOS.
Ben sunucunuz Bob iOS S. Lafı daha fazla uzatmadan çizmeye başlayalım.
Well, without further ado, let's start painting, shall we?
Bu program sırasında kullanacağım tüm renkler aşağıda belirtilecektir.
All the colors that I'm going to use are going to be mentioned down below.
İsterseniz siz de benimle beraber çizebilirsiniz, İstemezseniz de izleyip eğlenebilirsiniz.
You can follow up. You can either paint with me or you can sit at home and enjoy this amazing painting that you will think I'm going to ruin at one point, but I assure you I will not, because I can undo it.
Bir noktada şimdi mahvetti diye düşünebilirsiniz ama emin olun öyle bir şey olmayacak. Çünkü geri alma tuşu var.
As it's tradition, I'm going to take this 2-inch brush and I'm going to beat the devil out of it
Her zaman olduğu gibi önce fırçamı alıp bir temiz döveceğim. Bakın nasıl vuruyorum.
and put these aside.
Şimdi bunları bir kenara koyalım. Ve
Let's begin, shall we?
hadi başlayalım.
Now I want to start with painting a blue sky.
Öncelikle gökyüzü resmimize başlayalım.
And since I'm not a real painter, I cannot draw straight lines because my elbow stays in the same place.
Tabii gerçekten ressam olmadığım için ben şahsen düz çizgi çizemiyorum. Dirseğimi aynı yerde tuttuğum için elim kavis yapıyor.
So I make this arc move.
O yüzden tuvali küçülteceğim.
So for this, I'm going to make this canvas smaller and start painting the sky.
Şimdi gökyüzü çizmeye başlayabilirim.
As it disappears in the horizon, you want the sky to be light.
Ufka doğru rengin açılmasına özen gösterin. Gerçek hayatta da bakarsanız gökyüzünün bu şekilde olduğunu göreceksiniz.
I'm barely touching the screen, I mean the canvas.
Ekrana hafifçe dokunuyorum. Affedersiniz, tuvale.
And at the bottom, I add some sea as well.
Aşağıya da biraz deniz çizelim isterseniz.
Let's start.
Aynı maviyi kullanıyorum.
Same blue. Now, as I'm going up, I'm going lighter.
Yine ufka doğru rengin açılmasına özen gösterelim.
So,
Evet, böyle.
all right, now let's have some fun.
Tamam. Şimdi biraz eğlenelim.
Now I'm going to switch the smudging tool
Şimdi bulaştıran fırçamıza geçiyorum ve gökyüzünü bulamaya başlıyorum.
and start smoothing the sky.
Düz çizmeye özen gösterin ve bu renklerin arasındaki farklılıkları kaybetmeye çalışın.
Be gentle, very gentle.
Yavaş olun, çok yavaş.
You don't want to scratch the screen.
Ekranı çizmemeye özen gösterin.
And now, let's go
Şimdi denize geçelim.
Now let's start drawing some clouds.
Şimdi bulut çizmeye başlayalım.
For this, I'm going to switch to Jean-Claude Van Damme white.
Bunun için Van Damme beyazı ismi verilen rengi kullanacağım.
Draw the opacity a little bit.
Şeffaflığı birazcık arttıralım ve başlayalım.
I'm going to take it down a little bit. I'm going to start. I'm barely touching.
Ekrana hafifçe dokunuyorum.
Smooth.
Yavaşça.
Just look at those clouds.
Şu bulutlara bir bakar mısınız?
Just let them fly in the sky.
Gökyüzünde adeta uçuşuyorlar. Bu bulutlara isim verelim.
Let's call this cloud Kai.
Bunun adı mesela Hüseyin olsun.
I like to name these clouds anyway.
Bulutlara isim vermekten çok hoşlanırım.
You know, as artists, we must have these situations.
Sanatçıların böyle yanları vardır.
And as artists, we should decide how to finish the sentence before we start saying.
Ve ayrıca sanatçılar bir cümleyi nasıl bitireceğini hesaplamadan cümleye başlamamalıdır.
Okay, now I'm going to put the wind.
Tamam. Şimdi bulutlara rüzgar eklemeye başlayalım.
Just simply touching it. Just always follow the pattern. I'm barely touching it. Look. Just touching it, barely touching
Çok hafifçe dokunuyorum bakın.
the tip of pencil.
Sadece dokunun kalemin ucuyla.
I mean, 2-inch brush.
Yani fırçayla.
Beautiful. Now let's have some fun.
Harika. Şimdi biraz eğlenelim.
I'm going to go to my knife and I'm going to start drawing a mountain.
Bıçağımı alıyorum ve bir dağ çizmeye başlayalım. Şu kocaman dağa bakın.
Just look at that. It is a giant, giant mountain. Now we don't care about what's here, so you don't need to paint it there.
Burada altta olanlar şimdilik bizi ilgilendirmiyor. Burayı boyamamıza gerek yok.
I'm going to use the smudge tool once again.
Bulaştırma fırçamıza geçelim ve aşağı doğru çekmeye başlayın.
Pulling it down, following the mountain.
Dağın yönünü takip edin.
This is your world.
Bu sizin dünyanız.
Whatever you want.
İstediğinizi yapabilirsiniz bu dünyada.
This mountain is so big.
Bu dağ çok büyük, dipdiri, çok arsız, çok ihtişamlı.
It is so firm. It is perky. It is so majestic that I...
Ben onu var ya...
What is that?
Ne oldu?
What is that?
O neydi?
Anyway, and now I like to put
Neyse, aydınlık kısımları eklemeye başlayalım.
the highlights. Jean-Claude Van Damme
Van Damme beyazını seçiyorum ve bıçağımı kullanıyorum.
and my knife again. And I will start.
Başlayalım.
Just look at it.
Şuna bakın.
This is your world.
Bu dünya sizin.
You can do whatever you want.
İstediğinizi yapmaya çekinmeyin.
Now let's add the shadows.
Şimdi de gölgeleri ekleyelim.
It's going to be a delicate place, so I want to be
Bu kısımda dikkatli olmanız gerekiyor. Tuvali yakınlaştırın.
no pressure, just relax and make it happen.
Bastırmayın. Sakin olun. Bırakın kendi kendine olur o.
And if you want, you too can paint.
Siz de istiyorsanız ihtişamlı resimler çizebilirsiniz.
Just look at it.
Şuna bir bakın.
It's a cold day, a lot of snow.
Çok soğuk bir gün. Çok kar var.
Don't be afraid to make mistakes.
Hata yapmaktan korkmayın. Bu gerçek tuval değil biliyorsunuz.
This isn't real canvas. Now, to have a little mist effect where the mountain is added.
Şimdi buraya sis eklemek için bulaştıran fırçamızla hafifçe dokunmaya başlıyoruz.
So for this, I'm barely touching it.
Yavaşça.
Just look at it.
Şuna bakın.
All right, now let's have some fun.
Tamam. Şimdi biraz eğlencemize bakalım.
I'm going to start putting some bushes.
Buraya çalı ekleyeceğim.
But remember, all of these bushes are individual.
Unutmayın, her bir çalı kendine münhasırdır.
So be gentle.
O yüzden kibar olun.
Remember the bushes you've seen in your life.
Daha önce gördüğünüz çalılıkları düşünün.
Just close your eyes.
Gözlerinizi kapatın. O çalıları düşünün.
Remember those bushes.
Evet.
Oh,
Çalı.
bushes, tiniest bushes you've seen.
Gördüğünüz en minik çalıları düşünün. Evet.
I like.
Ben o çalıları çok severim. <clears throat>
Okay, let's not have that much fun, maybe.
Tamam. Bu kadar eğlenmeye gerek yok.
That was too much.
Gereğinden fazla eğlendik birdenbire.
Okay, calm down.
Tamam.
Let's,
Sakin olun.
<sighs> it just got really hot in here.
Gerçekten burası birdenbire sıcak oldu.
Okay, let's finish these bushes because these bushes are making this studio a little hot, I think.
Tamam. Şu çalıları bitirelim. Bu çalılar yüzünden stüdyodaki ısı arttı.
Okay.
Tamam.
And maybe I'm going to add some trees here.
Buraya da biraz ağaç ekleyelim.
Yeah.
Evet. Biraz yeşil renk ekleyeceğim.
Now I'm going to go ahead and add a little green. Always
Her zaman sırasını düşünün.
in layers. Just imagine layers.
Ona göre çizin.
Look at this.
Şuna bak.
We need some highlights.
Biraz ışık ekleyelim.
Just going to add some highlights here.
Just like that.
Aynen bu şekilde.
Perfect. Now let's take the smudge brush again and pull down
Harika. Şimdi yine bulaştırıcı fırçaya geçelim ve aşağı doğru çekin.
like that.
Aynen böyle.
This is your world.
Bu dünya sizin.
These are your paintings.
Bu tablo sizin.
You can do whatever you want.
İstediğinizi yapabilirsiniz.
We want happy paintings.
Mutlu tablolar istersiniz.
We want happy stuff.
Mutluluk istersiniz.
If we want sad stuff, we will watch the news.
Mutsuzluk istersek haberleri izleriz.
Just look at it.
Şuna bakın.
Beautiful.
Çok güzel.
Okay, now let's try to have fun one more time.
Tamam. Şimdi bir kez daha eğlenmeye niyetlenelim.
But this time, we're going to be very careful.
Ama bu sefer dikkatli olalım.
I'm going to put some bigger bushes here.
Buraya biraz daha büyük çalılar ekleyeceğim.
Just think about the bushes again.
Çalıları düşünmeye başlayın.
But this time, be careful when you're thinking about the bushes.
Ama bu sefer dikkatli olun. Kendinizi sakın kaptırmayın.
These bushes are
Bu çalılar daha büyük.
bigger than the bushes before. And remember, always go in layers.
Sıralı olarak çizin.
Just think how the bushes appear.
Çalıların nasıl göründüğünü düşünün. O çalılar yok mu o çalılar?
Just imagine those bushes. Like when I close my eyes and when I imagine the bushes, I feel
Gözlerimi kapatıp o çalıları düşündüğümde çalılar. Her yerde çalı var.
so much. Look at the bushes.
Şu çalılara bir bakın. Uf be. Yani ben bu çalılarda kendimle...
I am so sorry.
<clears throat> Çok özür diliyorum.
I don't know what's going on.
Ne oldu anlayamıyorum.
I just had a drink before the show and maybe someone put something in there.
Programdan önce bir şey içtim. Acaba içine ilaç mı attılar?
I have no idea what's going on.
Emin değilim.
I am terribly sorry.
Çok özür diliyorum. Bu kısımda böylesine eğlenmemeliyiz.
This isn't supposed to be that much fun. I'm not talking about that kind of fun. I'm just talking about painting fun.
Zaten öyle bir eğlence peşinde değiliz.
So let's just go back to the painting.
Çizimden eğlence, keyif almaya çalışıyoruz sadece. Resme geri dönelim.
Now I'm going to add some reflections to the bushes, the little bushes.
Şimdi biraz yansıma eklemek istiyorum.
Always follow.
Yansımaları her zaman yere paralel çizin.
Like that.
Aynen böyle.
Add color over here and there.
Buraya da ekleyelim biraz.
Perfect.
Harika. Şimdi büyük çalılara geçelim.
Now let's move on to the bigger bush. I'm going to just start.
Sadece dokunuyorum.
I spent a lot of time creating these
Bu fırçaları oluşturmak çok vaktimi aldı.
It's mostly trial and error.
Genellikle deneme yanılma yoluyla buldum bu fırçaları.
I watched a lot of
Ve birçok Bob Ross videosu izledim.
Joy, not to be confused with Joy of Painting though.
Tabii ki Bob Ross'un Joy of Painting'ini benim Çizmeyi Aşmak programıyla karıştırmamakta fayda var.
Watched a lot of those. Remember, these are all individual.
Onun birçok videosunu izledim.
Let's add some here because I want to make a reflection.
Buraya da biraz ekleyelim.
Now I'm going to switch to my smudging brush again.
Şimdi bulaştırma fırçasına geçip yeniden aşağı doğru çekiyorum.
Pull down and then gently,
Ve kibarca yana doğru çekin.
very gently.
Çok kibarca.
Now I'm going to add
Şimdi buraya kıyı ekleyelim.
a land. All of these brushes
Bütün bu fırçaları kendim hazırladım.
created by me. Don't go too hard or you will scratch the screen.
Sert davranmayın. Ekranı çizmeyin.
You don't want to
Ekranı çizmek istemezsiniz.
screen, just highlights here and there.
Birkaç yere aydınlık ekleyelim. Evet.
Now I'd like to add some trees.
Şimdi biraz ağaç eklemeye başlayalım.
Maybe there's a tree right here.
Belki burada bir ağaç vardır.
Well, now there is.
Ve artık var.
Add one here.
Şimdi bir tane de buraya ekleyelim.
And you know, they need a friend.
Biliyorsunuz bu ağaçların arkadaşa da ihtiyacı var.
Add it
Bir tane de buraya ekleyelim.
right there.
Tam buraya.
Now I'm going to add some highlights, just here and there, not everywhere, just
Buna da aydınlık kısımlar ekleyelim biraz. Her yere değil. Aynen böyle.
like so. Always remember where your light is coming from.
Işığın nereden geldiğini hesaplayın.
And since I'm not a painter, I don't know where the light is.
Ben ressam olmadığım için ışığın nereden geldiğini bilmiyorum.
Add some leaves, start going side.
Yaprakları eklemek için kökün yanından çizmeye başlayın.
Push harder as you come down.
Aşağı doğru daha güçlü bastırın.
Just like that.
Aynen böyle.
You have a beautiful,
İşte çok güzel bir ağaç.
just look at that.
Şuna bakın.
And if you want to add some highlights, go.
Aydınlık kısım eklemek isterseniz daha açık bir renk seçebilirsiniz.
Add highlights here and there.
Kimi yerlere açık renkleri eklemeye başlayın.
And now I'm going to give you a bravery.
Şimdi cesaretinizi test edelim.
This is the point where you think, oh, Bob iOS really ruined your picture.
Tam bu noktada Bob iOS resmi mahvetti dediğiniz yer olabilir. Ama öyle olmayacak.
It's actually not. Just bear with me.
Sabırlı olun.
Let's start adding leaves.
Yapraklar eklemeye başlayalım.
A lot of leaves.
Birçok yaprak ekleyin.
Here, like that, just like that.
Aynen böyle. Aynen böyle.
Some leaves here and there.
Biraz buraya yaprak, biraz şuraya. Şu yapraklara bakın.
Just look at those leaves. Beautiful. And now I want to add some.
Harika. Şimdi biraz çalı ekleyelim.
Let's start adding these.
Bu çalılara bu sefer isim vermek istiyorum.
And I want to name these bushes. You know what?
Bence bu çalının adı Barbara olsun.
I want to call this one Barbara. This is the Barbara.
Barbara'nın çalısı.
The Barbara.
Evet, Barbara'nın çalısı çok güzel.
And I like to call the next one the Sue Ellen.
Bir sonrakine Sue Ellen'ın çalısı diyelim.
Look at that.
Oo, Sue Ellen'ın çalısına bakın. Kocaman.
Why not?
Hazır elimizdeymişken bu da Shira'nın çalısı olsun. Bu ismi seçeceğimi tahmin etmiyordunuz değil mi? <laughs> Evet.
Let's call this the Wonder Woman.
Battı balık yan gider. Bunun adı da Wonder Woman çalısı olsun. Çok güzel. Sanatçıysanız çalılara böyle isim verebilirsiniz. Bu çalılar.
Bushes.
Evet. Evet. Ah evet.
Oh, <coughs> definitely.
<clears throat> Kesin, kesin eminim, artık eminim benim içeceğime bir şey kattılar.
There was definitely something in the. I've been doing this for years,
Yıllardır böyle bu programı yapıyorum ve asla ve asla hayatım boyunca başıma böyle bir şey gelmedi.
and never, never, ever in my life such thing ever happened. I am deeply, definitely, and I assure you, I'm very sorry.
Çok özür dilerim. Emin olun, çok üzgünüm.
Let's keep on with our paint.
Neyse, çizmeye devam edelim.
Now let's add some trunk to our trees.
Şimdi ağaçların gövdelerini ekleyelim. Aynen böyle.
Yeah, like that. And then now let's add some highlights.
Şimdi ışık vuran yerlere ekleyelim. Her yere değil, bazı yerlere.
Just here and there, not everywhere. Always leave the dark areas in there.
Karanlık yaprakları tamamen kapatmayın.
Will give the sense of depth.
Karanlık yapraklar derinlik hissini verir.
Don't try to cover them all, but always work in
Katmerleri düşünün, sırasını düşünün.
just
Aynen böyle.
let's add some highlights.
Şimdi biraz aydınlık kısımlar ekleyelim. Şimdi çalılara geçelim ama bu sefer aklımız başımızdan uçmasın.
Now let's go to the bushes. Let's keep things together now. When you see those trees, just talk to them.
Bu ağaçlarla konuşabilirsiniz.
Make friends with them.
Onlarla arkadaş olabilirsiniz.
Just like I named the bushes.
<laughs> Aynen çalılara isim vermem gibi. Buraya kırmızı çalılar ekleyelim.
All right. And if you want to add, you can add highlights.
Tamam. Biraz aydınlık kısımlar ekleyelim.
Now let's have a path.
Şimdi de bir patika çizelim.
For this, I'm going to go to my knife.
Bunun için bıçağımı kullanacağım.
I just don't know where this path goes.
Bu patikanın nereye gittiğini bilmiyorum.
Add some highlights.
Şimdi aydınlık kısımları ekleyelim.
Let's add some bushes back.
Şimdi de silinen çalıların yerine çalı ekleyelim.
If you want to add, you can add some grass.
Biraz da çimen ekleyebiliriz. Bu bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Well, thank you very much for watching this episode, and I hope you enjoyed it.
Umarım hoşunuza gitmiştir.
Please hit that son of a gun subscribe button.
Lütfen şuradan bir yerden kanalıma üye olmayı ihmal etmeyin.
I must have a subscribe button somewhere here on the screen. Hit that button and join the world domination.
Ekranın bir yerinde düğmesi olması gerekiyor.
And let me know what you think about the Bob iOS episode in the comment section below.
Bob iOS bölümü hakkında ne düşündüğünüzü yorumlar bölümünde bana belirtmekten kendinizi de geri koymayın.
And until I see you the next time, take really good care of yourselves.
Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
And hoşça kalın.